Tamam. Tamam.
İnci Taneleri dizimizin analizine hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde Nehir ve Cihan annelerinin katilini bulmaya bir adım daha yaklaşacak. Ancak Nergis gerçeği saklamaya devam edecek. Özellikle Nehir'in kim olduğunu öğrendikten sonra bu sırrı ortaya çıkarması halinde onun yakasını bırakmayacağını tahmin eden Nergis, gerçeği açığa çıkarmak istemese de Cihan ve Nehir'in bu sırrın peşini bırakmayacağını anlayacak. Bu yüzden Nergis en sonunda iki kardeşe yardım etmeyi seçecek. Öte yandan Yücedağ ailesi uzun bir aradan sonra tekrar bir araya gelecek ve izleyiciler uzun zamandır beklediği bu sahneye tanıklık edecek. Ancak bu mutluluk çok uzun sürmeyecek. Çünkü Azem, Nehir ve Cihan'ın kendisinden gizli bir şeyler çevirdiğini fark edecek. Üstelik bunu Nergis ile birlikte yapmaları Azem'in gerçeği öğrenmesini kolaylaştıracak. Peki Azem onların neyin peşinde olduğunu anlayacak mı? Yoksa Nehir ve Cihan annelerinin katiline ulaşmadan önce yeni bir engelle mi karşılaşacak? Bu gelişmeler hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.